Ehli bilir. Gönül dağlarına karlar yağdıysa, müşküllerin izi dilde saklıdır. Bakma küheylanın şahlanmasına, onun dört ayağı nalda saklıdır. Menzili maksuda eremiyorsan, vuslatın adresi yolda saklıdır. Bülbüller boş yere hüzünlenmesin, aşklarının sırrı gülde saklıdır. Bir kuru duttandır sazların aslı, bütün nameleri telde saklıdır. Arı bir küçücük böcektir sanma, onun marifeti balda saklıdır. Alev övünmesin yaktığı yaşla, suçlarının hepsi külde saklıdır. Leylalar kaybolmaz aşk ülkesinde, onların izi de çölde saklıdır. Merhameti sade dilde olanın, insafı cübbede kılda saklıdır. Muhabbeti Muhammedi olanın, vicdanı kadife tülde saklıdır. Gönül gülşeninde har oldu ise, tüm geçmişin sırrı halde saklıdır. Aşk şarabın içmek bezmi alemde, ehli bilir istikbalde saklıdır.